Arkadaşlar birlikte Minecraft'ta e, şey farmı yapacağız. Tavuk farmı yapacağız arkadaşlar. Video öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle farmımıza başlayalım. Şunu şöyle kırıyoruz. Şuraya ikili sandık koyuyoruz. Bu huniyi şuna bakacak şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, hemen bir tane ray alalım. Ray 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 ray. Şuna şu an gerek yok. Aha burada ray. Tamam. Bunu arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Sonra şunu şöyle koyuyoruz. Ee, bize şimdi fırlatıcı lazım. Fırlatıcı, fırlatıcı, fırlatıcı. Şuradan işimiz bitti. Fırlatıcı koyduk arkadaşlar. Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde şunu aldık. Koyduk. Ee, ondan sonra arkadaşlar hemen şöyle şu, şu, şu redstone'ları hemen şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dur. Hangi blok gerekiyor? Aa, şu blok. Bir dakika kulağım kaşı, kulak, kulak. Ee, bunu yaptıktan sonra heh, şimdi şöyle bir hopper. Şöyle hopper. Ondan sonra arkadaşlar şuraya cam koyuyoruz. Cam bir iki diye. bir iki bir iki ee, bir iki koyduktan sonra şöyle şuraya cam koyuyoruz. Şuraya cam, şuraya cam. Buraya da cam. Ee, ondan sonra şura, şu blokları kırabiliriz arkadaşlar. Onları şu blokları koymak için de. Ee, sonra buraya bir basamak koyalım ki arkadaşlar şey çıkmasın, tavuklar çıkmasın. Tamam, bunları da koyduk. Sıradaki şeyimiz ne? Lav. Lav gerekiyor arkadaşlar bize. Neredeler, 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 neredeler? Lav, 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 lav. Heh. Şuraya lav koyuyoruz. Bir dakika dur olmadı. Şunu bir dakika kıralım. Şuraya lav. Bir dakika, hayır hayır. Tamam. O lav kadar. Ondan sonra bir dakika. Çalışıyor mu diye bakalım arkadaşlar. Ben şu eşyalarımızı bir yok edelim. Direkt ben yumurta alacağım arkadaşlar. Şöyle.
Tamam, bu kadar şimdi bıraktım, biraz A F K bırakacağım arkadaşlar. Acaba ne kadar yumurta olacak onları göstereceğim. Evet yani. Evet arkadaşlar, birazcık e, şey A F K bırakayım. Ama ben şu an blok koymayı unutmuşum arkadaşlar. Buraya blok koymasan çalışmıyor. Arkadaşlar çalışmıyor şey. Buraya blok koymanız gerekiyor. Aa, şu an baktım. Hmm. Bayağı bir tavuk eti ve tüy birikmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bu tarz videolar çekilmesi istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, farm videoları istiyorsanız daha yeni söyledim arkadaşlar. Onları yapın. Sizleri seviyorum. Bay bay.